Oğlum bu profesör tuvalet değil mi? Ha? Profesör değil mi? Ben onun profesör tuvaleti bilmiyorum. Oğlum işte bu. Oha, profesör tuvalet. Ben oralarda değildim. Titan kameraman dövüyordu falan. Şaka yapıyorsun. Hayır. Titan kameraman öldü, bilmiyor musun? Lan! Evet. Skibidi skibidi skibidi. Bak bunun ekranı da var kendine ait. Ama TV Man ölmedi. Korkma. Oh, rahatladı içim. Ama bunu nasıl halledeceğiz? Skibidi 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 skibidi. Dibidi dop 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 yes yes. Dibili w dim dip. Dibili dop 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 yes yes. Skibidi skibidi skibidi. Dibili dop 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 yes yes. Skibidi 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 skibidi. Dibili dop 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 yes yes. Dibili w dip dip. Oh, bırak. Mal. Gibidi gibidi. Skibidi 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 skibidi. Drr dibidi dop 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 yes yes. Dibili w deep deep. Gibilis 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 gibilis. Lan ses getiriyor galiba. Ses geliyor. Aa! Biz sese bağımlıyız kardeş. Skibidi skibidi. O zaman ses getirmem. Kameramanlar için ses sizin içindir. Bunu ikisini birden atarsam ölürsünüz ya. İkisini birden atarsam hepiniz ölürsünüz. Yani kısacası süper etki. Ah, simsiyah oldu resmen. Skibidi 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 skibidi. Sizi kim kurtaracak ya ya? Kaldınız böyle siz siz. Bakın ne kadar sıcakladı demirlerim. Birisi üzerinde durarsa ölür. Arka buranın da futbolum benim.
Haydi. Haydi askerlerim. 3 deyince. Ya hayır, 1 deyince. 3, 2, 1. Çekin sifonu. Çek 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 çek. Aa, çıktı çıktı. Efendim aşağı düşüyoruz. Ah. Bir iş yapacaksınız, hemen ölüyorsunuz. Neyse, güzel iş bitti. Arkadaşlar şimdi görüyorum. Profesör tuvaleti yanlışlıkla sadece bunu almışım. Güzel miydi şimdi? Arkadaşlar ya şimdi yeniden mi yapacağım? Arkadaşlar bu arada bu serinin son bölümü. Neyse arkadaşlar, Profesör Tuvalet öldü. Bu arada bu seride hala Speaker Titan paraziti. G-Man hala... G-Man'i kendim yapacağım ya. Biraz daha. Bu serinin arkadaşlar yani Multiverse serisi gibi yapacağım. Yani arkadaşlar artık normal gibi tuvaletlerin Multiverse serisini yapacağım. Yani hoşunuza gittiyse videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Melonlar vs Kornlar serisinin yeni bölümü gelecek. Bakın adamımız burada. Kornu arkadaşlar hala dikeceğiz. Yani hemen Melon Titan yani gösterelim, yani anlatalım.
<laughs> Arkadaşlar, Titan Melon serisinin yeniden gelmesini
Sen git, ben konuşacağım. Rengini bak değiştiririm. Renk değiştiricim var benim. Gördün mü, rengin değişti. Neyse arkadaşlar. Melonlar vs Kornlar serisinin yine gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani kısacası eğer güzel serisi, ne en sevilen serim olmuş. Çok sevdiyseniz yorumlarda belirtin. Devamı gelsin bakın. Ama hala Titan Corn'u yapmanın videonun içinde yapacağız. Yani arkadaşlar biraz Titan Corn'u yapmaya yardım edin. Yani ne koyacağımı söyleyeyim. Bir dakika. Benim rengimin değiştiğini fark ettiniz mi?
Evet, gözünüzden kaçırdınız. Arkadaşlar siz hala like atmadınız değil mi? Ah, arkadaşlar bir tane bir şey diyeceğim arkadaşlar. İnsanların çaldığı videoları, hiç uğraşmadığı videoları gidip beğeniyorsunuz. Yani benim burada, bizim burada 1 saat 2 saat uğraştığımız videoyu yani alt. Aslında öyle değil de yani çok uzun çekiyoruz. Ben kısa yani diyorum. Yani kısa çekiyorum. Aslında kısa gibi gözüküyor. Yani burada görebilirsiniz ama onu ben kendim yapıyorum. Yani biz o kadar uğraşıyoruz, beğeni atmıyorsunuz. Şimdi ben burada demeli miyim? Arkadaşlar beni 50 abonesi getirin. Birdenbire bakın 40'a ulaştık. 50, eğer 50 aboneye gelebilirsek 50 aboneye özel çok güzel bir video yayınlayacağım. Ama ne isterseniz 50 aboneye özel o videoyu yayınlayacağım. Ne sağ olun arkadaşlar. Arkadaşlar oyuncu Mehman birden yok olduğu için <coughs> ben seslendiriyorum. <coughs> Seslendiriyorum diyeyim ya. Ben diyeceğim. Sağ olun arkadaşlar.